Bir gece, gecede bir uyku, uykumun içinde ben. Uyuyorum, uykudayım, yanımda sen. Uykunun içinde bir rüya, rüyamda bir gece, gecede ben. Bir yere gidiyorum delice, aklımda sen. Ben seni seviyorum gizlice. El pençe duruyorum, yüzüne bakıyorum, söylemeden tek hece. Seni yitiriyorum çok karanlık bir anda. Birden uyanıyorum, bakıyorum, aydınlık. Uyuyorsun yanımda, güzelce.